Mavişehir'deyiz. Evet, bugün Didim Mavişehir'deyiz. 4 oda, salon, mutfak, tek başına müstakil, köşe başı olan bir ev tanıtmaya geldik. Ancak farklı özellikleri var. Fiyatını da hemen söyleyeyim. 12 milyon 500 bin TL, 12 milyon 500 bin TL. Denize 500 metre yakınlıkta, köşe başı, iki tarafı park. Bir tarafın parkını gösteriyoruz. Diğer tarafı da göstereceğiz arkadaşlar. Zemin katta da odası var. Birinci özelliği bence köşe başı. İkinci özelliği iki tarafının park oluşu. Üçüncü özelliği zemin katta oda oluşu, tek müstakil oluşu. Birazdan göstereceğiz. Bir de denize 500 metre yakınlıkta. Bana göre fiyat da makuldür. Yani 12 milyon 500 bin TL. 12 milyon 500 bin TL değerli arkadaşlar. Bu parkı bir daha göster. Şuraları bir daha göster. Bakın böyle Avrupa'da bazen böyle Heidi parklar falan olur ya. Kocaman, işte bizimki de güzel olmuş. Bizim park da güzel olmuş. Bu tarafı bir daha göster. Bir detay daha var. Kopuk kopuk söylüyorum, kaçırıyorsunuz. Bir de kapalı otopark yapabilirsiniz. Yeri var arkadaşlar, müsaittir. İskanları alınmış, kat mülkiyetidir. Söz konusu evimiz bu. Peki kapalı otopark nerede? Bu direğin olduğu yerde duvarı yapmışlar. Ancak altı boşluk, oraya dilerseniz kapalı otopark yaparsınız. İki tarafı park. Köşe başı, denize 500 metre yakınlıkta. Kapalı otopark için altyapı var. Ondan sonra tek başına müstakil, zeminde de odası var. Şimdi yollarda parkeli. Bu parkı bir daha tara. Güzel mi güzel, böyle bitki kokan bir atmosfer var. Peki deniz nerede? Sevgili arkadaşlar, bu hafif eğimli, karşıda zaten siteler var. Deniz bu rampanın diğer tarafı 500 metre yakınlıkta. 500 metre denize yakınlıkta. Şimdi evimiz köşe başı. Diğer tarafa araç otoparkı için bir planınız varsa düşünebilirsiniz. Alan diğer arkadaşlar, onlar ortada ara parsellerdi. Kimisi havuz yapmış. Onu da söyleyeyim. Dilerseniz siz de havuz yaparsınız ki havuz bu köşe başı evler için daha kullanışlı olur. 12 milyon 500 bin TL olan evimizin bahçesini göstereceğiz. Şimdi böyle bir semah yapalım. Dört tarafı dolaşalım. Didim Mavişehir'de tek başına müstakil, yeni sıfır. Bu alanı dilerseniz zaten deniz yakın ama yok ille ben havuz istiyorum der iseniz bu yeşil alana bir havuz yaparsınız. Burası da kamelya alanı. Birileri yapmış, birileri yapmamış. Evet, orijinal hali hiçbir evde havuz yoktu. Ama aldıktan sonra kimisi havuz yaptı arkadaşlar. Bu alan, bu sürgülü kapılar salon ile mutfaktan dışarı çıkıyor. Burada bahçesi var. Bakın şu alanı bir daha göster. Önümüzdeki parkı göster. Arka tarafı bir daha göster. Park detayı ilgi çekici. O yüzden o detayı özellikle pekiştirmek istiyorum. Dört tarafı gösterdikten sonra zemin katta da odası var. Didim standartlarında ev fena değil yani, iyi mi kötü mü bilmem, başka bir şey mi? İkiz evler bazen tanıtıyoruz değil mi? Takip edenler bilir. Bu paraya kaldı ki bu geniş arsalıdır. Evin artıları eksilerinden daha çoktur. Şimdi bir adam size bir iyilik yapar ya, 2-3 yapar, bir de kötülük yapar. İşte ortasını bulmak lazım. Yani bu evin de pozisyonu denize yakınla. İşte kocaman bahçe, kocaman diyebiliriz. Yani 300 küsür metre muhtemelen, yani 300'den aşağı değildir ama üstüne kadar onu bilemem. Ondan sonra söz konusu evimize yol aldık. 12 milyon 500 bin TL, 12 bin, 12 milyon. Bazıları arıyor diyor 12 trilyon. Ya gerçekten insanlar da haklı. İran'da sıfırları atıyormuş. Galiba meclisten geçmiş. Onlar da artık sonra diyecekler trilyon, şaşıracaklar. Ben de bazı videolarda aidatlara diyorum. Mesela diyorum 7000 TL ya diyorum 7 milyon. Sonra insanlar kafası karışıyor. O yüzden parayla oynuyoruz. Ve arkadaşlar eve merhaba dedik. Burada mini bir vestiyerimiz var. Kapı niye durmuyorsun? Ve geldik. Salon ile mutfak bir arada. Ancak zeminde de ne var? Zeminde de bir oda var. Zeminde bir oda var. Zaten bu evleri çoğu yazlık olarak kullanıyor ama kışlık olarak da kullanırsanız yani eski misafir gelip gitmiyor ki kardeşim. Yani yollar tipi fırtına oldu diye bir hafta misafir mi evde kalacak? Gelen misafir de akrabanız olacak. O yüzden birçok insanı tercih ettiği açık mutfaktır. Ama yok yok ille ben ayrı mutfak istiyorum ister iseniz arkadaki odayı mutfağa çevirirsiniz. Ayrı mutfak yaparsınız. Ancak bence orijinal hali çok da ideal. Bu da mutfağımız arkadaşlar. Beyaz eşyaların yerleri nerede? Burası buzdolabı, burası ankastre seti, burası da evye. Evet, evye de burası. Evye burası. Heh. Bulaşık makinesi de burası. Bulaşık da burası. Ben fark etmeden bulaşık nerede zannettim ki yok. Onu da hiç bahsetmeyecektim işte. <laughs> İşimize gelene bahsediyoruz, gelmeyene bahsetmiyoruz. Bulaşık makinesi olmasaydı hiç bulaşığı hatırlatmayacaktım. Ve değerli arkadaşlar, <clears throat> bu da zemindeki odamız. Fena değil yani. Fena bir ev değil. Bugün pazar günü 26 Ekim 2025 yılı, 26 Ekim 2025 yılı saat 16.51. Saat 16.51. Türkiye saatiyle 16.51. Şuraya geç, bu ayak yolunda gösterelim. Bakın mutfağa bakmıyor, salona bakmıyor. Koridorda gizlenmiş, ihtiyaçlar için belki de lazım olur. Ve değerli arkadaşlar, şimdi zemin üstü birinci kata çıkacağız. Burada da 3 oda var. Odanın bir tanesi ebeveyn banyolu. Odanın bir tanesi ebeveyn banyolu. Ondan sonra böyle bu koridoru biraz göster. Heh.
Orada bir balkon da var. Dilersen geç buraya da karşıyı göster. Cepheyi karşına al. Tersten niye kurban oldum. Ve arkadaşlar zemin üstü birinci kata çıktık. Şurada hem çelik kapının üstünü örtme anlamda bir şapka hem de koridorda bir balkon oluşmuş. Karşıda işte çam ağaçlarının, kozanın kokusu güzel mi güzel. Şimdi 3 odayı göstereceğiz ancak bu merdiven kafanızı karıştırdı. Bu merdiven çatıya çıkıyor ama çıkmaz yola giriyor. Dilerseniz komşunun bir tanesi yukarı teras yapmış. Şu anda çatıdır. Bu merdiven de olmasaydı teras yapsaydınız bir de merdiven yapmak zorunda kalmış olacaktınız ki merdiven hazır. Dilerseniz siz de komşu gibi böyle bir teras yaparsınız. Buranın lambasını yakamadım. Kocaman bir banyo var. Evet, kocaman bir banyo. Kocaman banyoyu gösterelim. Evet, banyomuz bu. Bu genel banyo, kocaman banyo. Bir tane banyo da odanın içinde. Kocaman banyo yakamadım. Bilmiyorum, o lamba dökülmüş herhalde. Evet. Isıtma şekli merkezi klima sistemi var. Yani merkezi klima sisteminde klima üniteleri bir yerde toplanıyor. O odanın içine gir, diğer odaya gir. Kurban olayım. Yani bu odaya gir. Ve merkezi klima sistemi, klimalar bir yerde toplanıyor demeye getirdim. Sonra başka ne demeye getirdim? Kalorifer peteklerinin altyapıları var. Şu manzarayı bir daha göster. Elektrik telleri yoldan 5 metre ötededir. Yani oraya da bir şey, işte teller yakın. Bizim evin önünde de öyledir. Ofisimizin önünde de öyle. Ve ikinci odayı gösterelim. Evet, öyle yani İzmir'de bir olay vardı ya, hani geçen yıl mıydı neydi? Adamlar çarşıda gidince suya kapıldılar ya. İşte inşallah alt yap, yerin altına alacaklar ama Bodrum'da da öyle, her yerde öyle. Ve arkadaşlar burası da etti üçüncü oda. Önünde bir daha bir balkon var. Hem balkonu göster hem yeşil alanı göster. Sonra yüzünü odaya çevir. Odanın tomografisini çekelim. 12 milyon 500 bin TL arsa 300 metrenin üstünde, denize 500 metre yakınlıkta 4 oda salon, açık mutfak. Yeni sıfır, köşe başı, iki tarafı park. Yerinde görün, ölçün, biçin. Çok vesvese de iyi değil ama vesveseciler de haklıdır. Çünkü her şeyi kabul eden insanlar bazen iyi adama denk gelmiyor. Bu defa bir kazaya kurban gidebiliyor. Kandırılıyor, bir şey oluyor. Ben de evet, burası da eti dördüncü oda. Neden öyle dedim? Mesela geçen gün bir adamın biri bir ev almış. Birine güvenmiş, almış. Ama yanında daha güzel bir ev var, daha ucuza. O da adama güvenmiş. Adam da bakmış o evi alıyor. Şimdi demiş ki ben bunun kafasını çok karıştırmayayım. Bu zaten bana güveniyor. Hemen al al. Vesveseli olsaydı belki de bazen vesvese işe de yarıyor. O yüzden ben de bazılarına kızıyorum diyorum. Çok vesveseli. Senin gibi müşteri olmaz olsun diyorum ama müşteri de haklı. Bazen vesvese lazım. Benim gibi hemen kaç para abi? Mutfak kaç para yapıyorsun? 500 lira. Tamam al. Bir bakayım başka mutfakçı 300 lira yapıyor. İşte Vesvese değil de hesaplamak lazım. Ve kapıdan çıktık. Kapıdan çıktık. Değerli arkadaşlar, bu parkı da böyle tarıya tarıya gel. Ağaçlar da bakımlı, kurtlanmasın diye eteklerine işte kireçleme falan yapmışlar. O tarafı bir daha yapmışlar. Evet. Tamam. Bitti değil mi? Kaç dakikadır? 9.30. Arkadaşlar burayı özetledik. Umarım faydalı bir paylaşım oldu. Saygılarımla iyi günler.